Arkadaşlar iki bin iki yılı Ö S S sınavı kimya soru ve çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda molekül ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi her zaman doğrudur? Molekül arkadaşlar kovalent yapılı bileşiklerin en küçük yapı birimidir. Şıklarımızı inceleyelim. Avogadro sayısı kadar molekül yirmi iki nokta dört litredir. Avogadro sayısı kadar molekül, Avogadro sayısı N, molekülümüz yirmi iki nokta dört litredir. Gazlar için doğru bir ifadedir. Fakat her zaman doğru bir ifade değildir. Sadece gazlar için doğru olan bir ifadedir. Katı ve sıvılar için normal şartlar altında doğru olan bir ifade değildir. A şıkkımız yanlıştır. B şıkkına baktığımızda Avogadro sayısı kadar molekül bir moldür. Evet, mol sayısı eşittir arkadaşlar. Tanecik sayısı bölü Avogadro sayısı idi. Dolayısıyla Avogadro sayısı kadar molekül. Yani n tane molekül n bölü n'den mol sayımız eşittir bir mol çıkar. Bu her zaman katı, sıvı, gaz fark etmez. Bütün moleküller için geçerli bir ifadedir. C şıkkında elementin en küçük birimidir. Molekül elementin en küçük birimi olabildiği gibi bileşiklerin de en küçük birimi olur. Hidrojen elementin en küçük birimi iken, e, hidroklorik asitte de bileşiğin en küçük birimi olmuş olur. Farklı cins atomlardan oluşur. Farklı cins atomlardan oluşabildiği gibi aynı cins atomlardan da oluşabiliyor. Hidrojen, oksijen gazlarında olduğu gibi aynı cins atomlardan oluşur. Dediğimiz gibi aynı cins atomlardan oluştuğu gibi H iki O'da olduğu gibi farklı cins atomlardan da oluşabiliyor. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci sorumuzda aşağıdaki bileşik çiftlerin her biri için aynı miktar X ile birleşen Y'lerin miktarlar arasındaki oran hesaplanıyor. Ee, bu bileşik çiftlerin hangilerinde birinci bileşikteki Y'nin miktarının ikinci bileşikteki Y'nin miktarının oranı iki bölü üçtür. Yani bize katlı oran soruluyor. Sorumuzu incelediğimiz zaman birinci bileşikte X'in miktarı aynı olacak katlı oranda. Y'ler arasındaki orana baktığımız zaman iki Y'ye karşılık üç Y, yani katlı oranımız iki bölü üç. Dolayısıyla arkadaşlar birinci öncülümüz doğrudur. İkinci bileşiğe baktık. Yine X'lerimizin miktarı aynı olacak. X'lerimizin miktarları aynı. Birinci bileşikte bir adet Y, ikinci bileşikte üç tane Y var. Dolayısıyla katlı oranımız bir bölü üçtür. Üçüncü bileşiğe baktığımız zaman X'lerimizin miktarları aynı değil. Aynı yapabilmek için birinci molekülümüzü iki ile çarpmamız gerekiyor. Şimdi X'lerimizin miktarları aynı oldu. Dolayısıyla birincide iki tane X, ikincide de üç tane Y olduğu için katlı oranımız iki bölü üç oluyor. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı bir ve üç E şıkkıdır.
Üçüncü sorumuzda bir tablo verilmiş. Tablodaki bilgilere göre yargılarından hangileri doğrudur? Erime süresince sıcaklığın değişip değişmediği, farklı cinste atom içerip içermediği, farklı cinste molekül içerip içermediği X, Y, Z maddeleri için verilmiş. X bir bileşiktir diyor. X'i incelediğimiz zaman arkadaşlar bileşikler saf maddedirler. Erime ve kaynama noktaları sabittir. Erime süresince sıcaklık X için değişir ifadesi var. Dolayısıyla X bir bileşik olamaz arkadaşlar. Y bir elementtir diyor. Hemen Y'ye baktık ifadelere. Erime süresince sıcaklık değişmez. Element veya bileşiklerde sıcaklık değişmez. E, Farklı cinste atom içerme, farklı cinste atom içeriyor ise bu sefer de element olamaz. Elementler aynı cins atomlardan oluşur. İkinci öncülümüz de yanlıştır. Z bir arı maddedir. Z'ye bakıyoruz. Erime süresince sıcaklık değişmiyor. Elementler, bileşikler saf maddelerimiz. Erime süresince sıcaklıkları değişmez. Farklı cinste atom içerme, farklı cinste atom içermez. Ee, aynı cinste atom içeriyor demek ki o zaman element olacak. Farklı cinste molekül içerme, farklı cinste molekül içermez, aynı cinste molekül içeriyor. Dolayısıyla Z bir arı maddedir ifadesi doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar yalnız üç C şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda kapalı bir kapta bir miktar oksijen gazı bulunmaktadır. Bu kaba bir miktarda X gazı katıldığında karışımın toplam kütlesi iki katına, toplam mol sayısı da üç katına çıkıyor. Şöyle diyorum arkadaşlar, X ve oksijen gazlarımız var. E, M gram bundan, M gram da oksijenden katıyoruz. E, M gram da oksijenden katıyoruz. Kütle iki katına çıkarken molekül sayısı üç katına çıkıyor. Başlangıç itibariyle oksijen M bölü otuz iki mol olsun. Dolayısıyla molekülün üç katına çıkabilmesi için bizim M bölü on altı mol ne yapmamız gerekiyor? X ilave etmemiz gerekiyor. M bölü otuz ikiye N ifadesini kullanırsak M bölü on altı iki N yapar. iki N N daha toplam üç N molekül olur. Yani molekül sayımız üç katına, mol sayımız üç katına çıkmış olur. Toplam kütlemiz de iki katına çıkmış olur. Dolayısıyla bu bize mol sayısını verdiği için gram miktarı bölü molekül ağırlığı bize mol sayısını verdiği için aradığımız molekülün molekül kütlesi M A değerinin on altı olması gerektiğini buradan tespit etmiş oluyoruz. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar B şıkkıdır. Beşinci sorumuzda her biri tek yönlü sabit sıcaklık ve basınçtaki bir, iki, üç tepkimelerin denklemlerinin aşağıdaki gibi olduğu varsayılmıştır. Bu tepkimelerde X ve Y ile ilgili öteki koşullarda parantez içindedir. Bu tepkimelerden hangileri tamamlandığında bir miktar X veya Y'nin artması Beklenir. Dolayısıyla arkadaşlar hacimleri eşitmiş. Hacimleri eşit. X sıvısı ile Y gazı reaksiyona giriyor. X Y sıvısı oluşuyor. bir mol X sıvısı bir mol Y sıvısı ile tepkimeye girecektir. Ee, sıcaklık, sabit sıcaklık ve basınçtaki her bir e, tek yönlü sabit sıcaklık ve basınçtaki denklemler aşağıdaki gibi olduğuna göre bu tepkimelerde X ve Y ile ilgili sıcaklığımız P ve N R T yazdığımız zaman e, dolayısıyla P ve N R T sabit sıcaklık ve sabit basınçta yer alıyor. E, hacimleri eşitmiş. Hacimleri eşit olduğuna göre R değeri de sabit olacağı için bunlar eğer gaz olsaydı mol sayıları eşit olacaktı. Mol sayıları eşit olacaktı. X sıvı olduğundan dolayı molü hakkında bir yorum yapamıyoruz. Bu tepkimelerden hangileri tamamında bir miktar X veya Y'nin artması beklenir. Dolayısıyla X sıvısının molü hakkında bir yorum yapamadığımızdan dolayı X sıvısından bir miktar artabilir veya Y gazından bir miktar artabilir. Burada bir artma olasılığımız vardır arkadaşlar birinci öncülümüzde. X katısı ile Y gazı X Y sıvısı oluşacak şekilde kütleleri ve mol kütleleri eşit. Arkadaşlar kütleleri ve mol kütleleri eşitse mol sayısı eşittir gram miktarı bölü molekül ağırlığından. Her ikisinin de mol sayıları eşit olacaktır. N mol buradan N mol buradan reaksiyona girecektir. Katsayıları birebir olduğuna göre iki madde de tamamen tükenecek, artan madde olmayacaktır. İkinci öncülümüz yanlıştır. X gazı Y gazı X Y sıvısı oluşturuyor. Her ikisi de gaz. Biraz önceki birinci öncülü izah ederken onu izah etmiştim. Dolayısıyla hacimleri eşit olduğuna göre ikisinin de mol sayılarının eşit olması gerekiyor. bir mol X ile bir mol Y reaksiyona gireceklerine göre N mole de N mol girecektir. Her iki gaz da tamamen tükenecektir. Arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı yalnız bir A şıkkıdır. Altıncı sorumuzda sabit basınçtaki bir arı maddenin katı, sıvı, gaz hallerinin herhangi birinden ötekine geçişi sırasında aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Tanecikler arasındaki çekim kuvveti artar. Arkadaşlar katı sıvı gaz hallerinde birbirine geçiş yapacağız. Katıdan sıvıya, sıvıdan da gaza geçiş yapmış olacağız. Katı tanecikler arasındaki çekim kuvveti en fazla. Sıvı da biraz azalıyor. Gaz tanecikleri serbest hareket ediyor. Dolayısıyla bu her zaman için doğru bir ifade değildir. Tanecikler arasındaki azalırken etkileşim, tanecikler arasındaki etkileşim sıvıdan katıya geçerken ise artmaktadır. Taneciklerin ortalama kinetik enerjisi değişmez. Arkadaşlar bu hal değiştirme ile alakalı bir soru. Dolayısıyla hal değiştirme esnasında, yani katıdan sıvıya geçerken veya sıvıdan gaza geçerken veya gazdan sıvıya geçerken veya sıvıdan katıya geçerken maddelerimiz hal değiştirir. Saf maddeler hal değiştirirken arkadaşlar sıcaklıkları sabit kalır. Sıcaklıkları sabit kaldığı için de ortalama kinetik enerjileri değişmeyecektir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır arkadaşlar. C, D, E şıklarında inceleyelim. Maddenin molekül yapısı değişir. Maddelerin molekül yapısında herhangi bir değişiklik olmaz. Molekül yapısı aynen kalır. Sadece moleküller arasındaki etkileşimler zayıflar veya daha kuvvetli hale gelir.
Maddenin öz kütlesi azalır. Maddenin öz kütlesi azalabilir veya artabilir. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçerken öz kütlede azalma vardır. Fakat bunun tam tersinde de yoğunlukta artma olacaktır. Madde ortamdan ısı alır. Katıdan sıvıya geçerken ortamdan ısı alır. Fakat sıvıdan katıya geçerken de ortama ısı verir. Bunların hepsi arasındaki değişimler bize sorulduğundan dolayı E şıkkı da yanlıştır. Arkadaşlar bu sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Arkadaşlar yedinci sorumuzda üflenerek biraz şişirilip ağzı iple bağlanmış elastik bir balon bulunduğu ortamdan alınıyor. Elastik bir balon var. İçine bir miktar hava üfledik, şişirdik. Dolayısıyla iç basınçla dış basınç elastik balonlarda birbirine eşit olacaktır. Ortamlardan hangilerine konulduğunda balonun hacminin artması beklenir. P ve N R T yazıyorum. Param varsa ne rahat deyip sorumu çözeceğim. Aynı basınçta, aynı basınçta daha soğuk, sıcaklığın az olduğu bir ortama koyacağız. Sıcaklığın az olduğu bir ortama koyacağız. Basınç sabit, R değeri de sabit olduğuna göre arkadaşlar, mol de dışarıya herhangi bir gazla çıkartmadığımıza göre, mol de sabit olduğuna göre, dolayısıyla sıcaklık azalınca hacim de azalacaktır. Balonun hacminin artması beklenir diyor. Birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncülde aynı sıcaklıkta yükseltisi daha fazla olacak. Dolayısıyla yukarıya çıktıkça ne oluyordu arkadaşlar? Dış basıncımız azalıyordu. Dış basınç azaldığına göre içerideki basınç da azalacak. Çünkü iç basınçla dış basınç elastiki balonlarda birbirine eşit olur. İçerideki basınç azalacağına göre arkadaşlar diğerlerinde herhangi bir değişiklik yok. İçerideki basınç azalacağına göre hacminde artış olacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz doğrudur. Aynı sıcaklıkta havası boşaltılmış. Dolayısıyla havasını boşalttığınız zaman hacmi azalacak. Havası boşaltılmış ortamlardan hangilerine konulduğunda diyor. Evet, havası boşaltılmış dediğine göre dolayısıyla açık hava basıncımızı ortadan kaldırıyoruz biz. İçeride de bir miktar gaz olacağına göre içerideki gazın basıncı açık hava basıncını sıfırladığımız zaman ne olacaktır? Fazla olduğundan dolayı balon şişecektir. Hatta patlayasıya kadar şişecektir. Dolayısıyla hacim artacaktır. Arkadaşlar bu sorumuzun doğru cevabı iki ve üçtür. E şıkkıdır. Sekizinci sorumuzda X, Y, Z gazları M sıvısı ve N sıvısına gönderiliyor. Şekilde olduğu gibi. Kaplardan birinde M, ötekinde N sıvısı vardır. X, Y, Z gazlarından oluşan bir karışım bu kaplardaki sıvılardan geçirilmektedir. M sıvısında X ve Z gazlarının, N sıvısında ise X ve Y gazlarının çözünmediği bilinmektedir. Dolayısıyla arkadaşlar X ve Z gazları M sıvısında çözünmüyor. Dolayısıyla buradan X ve Z gazı ilerleyecektir çözünmediği için. X ve Y gazları da N sıvısında çözünmüyor. Buradan zaten Y şurada kalmıştı. Buraya X ve Z gelmişti. X çözünmüyor ama Z çözünüyor. Burada da Z kalacak. Dolayısıyla çıkış borusundan, e, çıkış borusundan X gazımız direkt çıkacaktır.
Şimdi sorumuzu okuyalım. Buna göre çıkış borusundan X, Y, Z gazlarından hangilerinin kesinlikle çıkar ifadesinde yalnız X gazımız kesinlikle çıkacak. M sıvısında Y, N sıvısında da Z gazı reaksiyona girdiği için kalıyor arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Arkadaşlar dokuzuncu sorumuzda X ve Y arı sıvılarından oluşan homojen bir karışım ağzı açık bir kapta ısıtılmaktadır. E, iki tane sıvı var, homojen karışım oluşturuyor bunlar. Aynı koşullarda X sıvısının kaynama noktası Y sıvısınınkinden yüksek. Dolayısıyla kaynama noktası X yüksektir kaynama noktası Y'den, notumu aldım. Ee, ısıtma süresince aşağıdakilerden hangisi kesinlikle olmaz diyor. Bakalım karışımın kaynama noktasında yükselme. Ee, ısıtma süresince kesinlikle olmaz. Karışımın kaynama noktası yükselebilir arkadaşlar. Yani genel olarak sıvı sıvı homojen karışımlarında e, kaynama noktaları şu grafikte olduğu gibi e, gözükecektir. E, önce birinci sıvı kaynayacak, daha sonra ikinci sıvı kaynayacaktır. Fakat burada bir kesinlik ifadesi olduğundan dolayı bunun e, farklı bir şekilde de olabilir. E, dolayısıyla e, yani şu şekilde de kırık doğru oluşacak şekilde de bir kaynama eğrisi görülebilir. Karışımın kaynama noktasında yükselme olabilir arkadaşlar. Yukarıdaki birinci çizdiğim grafik bir kesin grafik değildir. Karışımda X'in kütlece yüzdesinde artma, dolayısıyla buharlaşacağından dolayı ama hangisinin e, X'in kaynama noktası daha büyük olduğundan dolayı arkadaşlar, X'in kaynama noktası büyük, büyük olduğu için ortamda daha fazla X kalacak. E, kütlece yüzde eşittir. Ortamda kalan X'in kütlesi bölü X'in kütlesi artı Y'nin kütlesi çarpı yüzden bulunuyor hatırlarsanız. E, ortamda kalan X'in kütlesi daha fazla olacak. Y daha fazla buharlaşacak. E, dolayısıyla X'in kütlesinde artma olur. Karışımdaki Y'nin kütlece yüzdesinde azalma, Y'nin kütlece yüzdesinde de azalma olacaktır arkadaşlar. Çünkü Y daha çok buharlaşıyor. Kütle, Y'nin kütlece yüzdesinde bulurken Y'nin kütlece yüzdesi X'in kütlesi çarpı artı Y'nin kütlesi çarpı yüzden de Y'nin kütlece yüzdesini bulmuş olacağız. Dolayısıyla Y'nin kütlece yüzdesinde de azalma gerçekleşecektir. Çünkü çok fazla miktarda Y buharlaşmaktadır X'e göre. Karışımdaki X'in kütlesinde artma, karışımda X'in kütlesinde artma mümkün değil. Ancak X ilave edersek artma mümkündür. Yukarıda okuduk soruyu da herhangi bir X ve Y maddesinden ilave söz konusu olmadığından dolayı bu kesinlikle olamayacak bir ifadedir. D şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Karışımda Y'nin kütlesinde azalma, her ikisinin de kütlesinde azalma gözükecektir arkadaşlar. Arkadaşlar onuncu sorumuzda nötr X atomu ile Y ve Z tanecikleri karşılaştırıyor. Bu karşılaştırma sonunda X atomunun, şöyle hemen yan tarafa X, Y, Z taneciklerimi ben yazayım. X, Y, Z taneciklerim. Y taneci ile yalnız proton sayısı, X'in proton sayısı ile Y taneciğin yalnız proton sayıları eşit. Z taneciği ile yalnız elektron sayıları eşit. X'in elektron sayısı ile Z taneciğin elektron sayısı eşit. Diğer bütün tanecikler sayıları birbirinden farklı. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? X ile Y aynı elementlerdir. Proton sayıları aynı olan elementler aynı elementlerdir. Birinci öncülüm doğru. X ile Z birbirinin izotonudur. İzotonu olabilmesi için nötron sayılarının aynı olması gerekiyor. Nötron sayısının aynı olması gerekiyor izoton olabilmesi için. Dolayısıyla X ile Z'nin nötron sayıları farklı olduğu için izoton olamazlar. Y ile Z iyon halindedir. Arkadaşlar Y'nin proton sayısıyla X'in proton sayısı aynı. Elektron sayıları farklı olduğuna göre Y kesinlikle yüklü bir taneciktir. Dolayısıyla e, elektron sayısı Z'nin elektron sayısıyla X'in elektron sayıları aynı. Kesinlikle elektron sayıları aynı. Yükleri farklı olacağı için dolayısıyla X sıfır yüklü olduğuna göre o zaman M de artı veya eksi yüklü olmak zorundadır. Buradan da hareketli arkadaşlar Y ile Z'nin iyon halinde olduğu gözükmektedir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı bir ve üç E şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar on birinci sorumuzda atom numaraları ardışık olan X, N ve Y, N artı bir. Bunların atom numaraları artı, ardışıkmış arkadaşlar. X, N ve Y, N artı bir. E, periyodik özellikleri bakımından aşağıdakilerden hangisi kesinlikle olanaksızdır? Aynı düşey sütunda olmaları, aynı düşey sütunda olmaları kesinlikle olanaksızdır arkadaşlar. A şıkkı doğru cevaptır. Atom numaraları ardışık olduğu için aynı periyotta olabilirler. Aynı periyotta olabilirler. Ama aynı grupta olmaları mümkün değil. bir A grubunu hatırlarsanız hidrojenin proton sayısı bir. Hemen altında proton sayısı üç olan lityum geliyor. Onun altında proton sayısı on bir olan sodyum geliyor. Yan tarafa baktığımız zaman iki A grubu elementlerine baktığımız zaman e, berilyum proton sayısı dört, magnezyum proton sayısı on iki şeklinde ilerliyor. Yani e, proton sayıları ardışık olan iki element aynı grupta yer alamazlar. Aynı grupta yer alamazlar. Kesinlikle olanaksızdır dediği için sorunun doğru cevabı A şıkkı oluyor. Diğer şıkları da incelemek istiyorum. Aynı yatay, yatay sırada, yani aynı periyotta yer alabilirler. Birisinin proton sayısı on bir, diğerinin proton sayısı on iki olabilir. Bir tanesi bir A grubunda, diğeri iki A grubunda ikinci periyot elementleridir her ikisi de. Ee, aynı blokta S P şeklinde S bloğunda yer alabilirler. on bir on iki dedik. Her ikisi de bir tanesi bir A, bir, bir tanesi iki A grubunda. Her ikisi de S bloğunda yer alıyor. Aynı blokta yer alabilirler. Kendi aralarında bileşik yapmaları, ametalse eğer ikisi kendi aralarında bileşik yapabilirler. Bazı bileşiklerinde aynı değerlikte bulunmaları, bazı bileşiklerinde de aynı değerlikte bulunabilirler. Kesinlikle olanaksız olan A şıkkıdır arkadaşlar.
Arkadaşlar on ikinci sorumuza geldiğimizde aşağıdaki bileşik çiftlerin hangisinde iki bileşikteki azotun değerlikleri birbirinden farklıdır? E, hidrojen atomu yalnız metallerle yapmış olduğu bileşiklerde e, eksi bir değerliğini alıyor. Diğerlerinde artı bir değerliğini alıyor. Hidrojen artı bir olduğuna göre azotun yükseltgenme basamağı toplam sıfır eşit olabilmesi için eksi üç olmalı. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, hidrojen artı bir olduğuna göre toplam sıfır eşit olabilmesi için azotun yükseltgenme basamağının eksi üç olması gerekiyor. Oksijen eksi iki, dolayısıyla azotun yükseltgenme basamağı artı beş. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, toplam sıfır eşit olacak arkadaşlar. Azotun yükseltgenme basamağı artı beştir. Oksijen eksi iki toplam sıfır eşit olacak. Azot artı dört. Oksijen eksi iki, azot artı dört yükseltgenme basamağına sahiptir. Oksijen eksi iki, azot artı dört. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, azot artı üç çıktı. D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Yükseltgenme basamakları farklı oldu. E şıkkına baktığımızda oksijen eksi iki, azot artı üç. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, azot artı üç yükseltgenme basamağına sahip oluyor. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar D şıkkıdır. Arkadaşlar on üçüncü sorumuzda radyoaktivite ile alakalı soru. Bir radyoaktif izotopla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Alfa ışıması yaptığında atom numarası azalır. Arkadaşlar alfa ışıması e, radyoaktif olaylarda alfa ışımamız e, iki tane atom numarasından iki tane de nötron sayısından kaybettiriyor atoma. Dolayısıyla iki tane nötron iki tane de atom numarası yani proton sayısından azalma oluyor. A şıkkı doğru bir ifade. Yanlış ifadeyi arıyoruz. Beta ışıması yaptığında kütle numarası değişmez. Arkadaşlar beta ışımamız ise beta ışımamız ise sıfıra eksi birdi. Bir nötronumuz protona dönüşüyor beta ışımasında. Dolayısıyla nükleon sayısı yani kütle numarasında bir değişim olmuyor. B şıkkı doğrudur. Nötron yakaladığında atom numarası artar. Nötron yakaladığında arkadaşlar nötron ifadesi bire sıfırdır. Dolayısıyla nötron yakalamada e, kütle numarası bir artar. Atom numarasında herhangi bir değişiklik olmaz. Nötron kütle numarasını bir artırmaktadır. Dolayısıyla C şıkkı yanlıştır. D ve E şıklarına baktığımızda elektron yakaladığında atom numarası azalır. Elektron yakalama beta ışımanın tersidir. Beta ışımasında nötron protona dönüşüyordu. Elektron yakalamada ise proton nötrona dönüşür. Yani proton sayısı bir azalır, atom numarası bir azalır. Oksijenli bileşiği de radyoaktiftir. Arkadaşlar radyoaktif bir element herhangi bir bileşik oluşturuyor ise o bileşiğe de radyoaktif özellik kazandırır. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır arkadaşlar.
Arkadaşlar on dördüncü ve son sorumuzda tepkimesinde X'in basit formülü aşağıdakilerden hangisinin basit formülüyle aynıdır? Dolayısıyla reaksiyon denk olarak verilmiş bize bu tepkimede denkleştireceğiz. E, atom sayılarını denkleştireceğiz. Giren tarafında dört tane karbon olduğu için X'in bünyesinde dört tane karbon olmalı. Giren tarafında iki kere beş on, iki de buradan on iki tane hidrojen atomu var. Ürün tarafında iki tane hidrojen suyun yapısında olduğuna göre on tane hidrojen X'in yapısında olmalı. on tane hidrojen X'in yapısında olmalı. Giren tarafında iki tane oksijen atomu burada var. Ürün tarafında bir tane oksijen atomu suda var. O zaman X'in yapısında bir tane oksijen atomu olmalı. C dört H on O'dur. Dolayısıyla C dört H on O B şıkkının doğru olduğunu görüyoruz arkadaşlar. on dördüncü sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Arkadaşlar çalışmalarınızda hepinize başarılar dilerim. Yeni bir konu soru çözümünde sizlerle birlikte olmak ümidiyle hayırlı günler.